Uygun mu?
Yapabileceğinden emin misin? Bunu da eline yüzüne bulaştırma da. Ne gülüyorsun be? Ciddiyim ben.
Sen beni tanımıyorsun Melisa. Güven bana. Madem böyle olması gerekiyor, olacak. Ekim hak ettiği cezayı alacak.
Okey o zaman.
Aferin sana. Şut tekniğin çok dengeli. Hiç bakma öyle, anlarım basketboldan. Ver bakayım. Ne oldu karakolda?
Hiç. Boş yere götürdüler beni. Vakit kaybı. Ben masumum.
Bir daha dene.
O gün aynaya yazılanlardan beni sorumlu tuttunuz ama siz bana içinizi açtınız. Bunu herkesle paylaşacak kadar zorba değilim.
Yani?
Yani yine masumum.
Kim yazdı peki?
Başka kim biliyor?
Selim hocam, müfettiş geldi.
Gidelim bakalım. Müfettişi bekletmeyelim.
Yardım et. Okulun alt katında kazan dairesine kapattılar beni.
Ne diyorsun? Leyla ne? Leyla? Ne oluyor ya? Aç, aç, aç hadi ya aç. Leyla! Leyla!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen. Efendim Kanat.
Neredesin?
Leyla mesaj attı. Okulun alt katına kazan dairesine kapattılar beni diye onu arıyorum.
Dur, dur bekle orada. Hemen geliyorum, bekle orada.
Leyla. Burada mısın? Neredesin? Aziz. Sen... Leyla nerede?
Gel benimle.
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ha? Leyla nerede diyorum? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Allah'ın cezası cevap ver!
Merak etme. Göreceksin.